22. haftanın açılış maçında Türk Ocağı sahasında Hamitköy'ü konuk ediyor. Maçın orta hakemi Emre Öztaşlı, Hakan Gök ve Necmi Bulut yardımcılıklarını yapıyor. Dördüncü hakem Hakan Ünal. Hamitköy tehlikeli noktadan uzaklaşmak istiyor Türk Ocağı. Maç öncesi ciddi eksikleri var kadrosunda. Bakalım sonuç ne olacak? Gelişen atak. Çabuk gelişti atak. Yapılan vuruş, top filelere gidiyor. Ancak öncesinde Necmi Bulut bayrağını kaldırıyor. Pozisyon offside diyor. Offside diyor pozisyon. Gol geçersiz. Necmi Bulut'un kalkan bayrağı. Gelişen Hamitköy atağı var. Atak yönü sol kanat Hamitköy adına. Taner o noktada yaptı ortasını arka direğe doğru yapılan vuruş. Savunma bölümde tehlike uzaklaşıyor. Köşe vuruşunu kullanacak Hamitköy takımı bu bölümde. Köşe vuruşunu Hamitköy kullanıyor. Yapılan orta. Kafalardan seken top ceza alanı içerisi yapılan vuruş aslatla dışarıya gidiyor. İlk bölümde karşılıklı ataklar var. İki takım adına da köşe vuruş kullanıyor Türk Ocağı takımı arka direk. Yapılan kafa vuruşu kale ağzı, top filelere gidiyor. Golün ismi Ali Avcısoy oluyor. Dakikalar 26, izliyoruz golü Ali. Önce göğüs kontrol, sonra kafasıyla topu filelere göndererek takımını 1-0 öne geçiriyor. Ali Avcısoy arkadaşlarının gol sevinci gelişen Hamitköy atağı. Penaltı ve entisi var. Devam ediyor oyun bu noktada. Kaleci Cenk topun sahibi oluyor. Karşılıklı ataklar. Hamitköy eşitlik golü arıyor. Atak yönü sağ kanat, çabuk gelişiyor atak konuk takım adına. Yapılan orta arka direğe doğru bomboş pozisyon, top filelere gidiyor. Golün ismi Taner Ateş, dakikalar 40. Taner'in golüyle Hamitköy deplasmanda eşitlik golünü bu şekilde yakalıyor. Önce Ali, sonrasında Taner. 1-1 oluyor skor 20 Temmuz Mete Adanır stadında. 1-1'lik eşitlik var. Başlayacak olan yeni bir atak var. Savunma arkasına atılan top. Çabuk gelişiyor atak. Hasan sıyrıldı kaleciden, boş kale kötü vuruyor. Boş kale kötü vuruyor Hasan Akkuyu. Önemli bir an, önemli bir pozisyon. Sonuç gelmiyor Hamitköy adına. Bir başka atak Hamitköy adına bu bölümde Emre Öztaş'ı durduruyor oyunu. Gidiyor yardımcı antrenör Bayram Dağgül'e sarı kartı gösteriyor bu bölümde ve Bayram Dağgül sarı kart görüyor. Önce ikinci sarı, ardından da Bayram Dağgül kırmızı kartla oyun alanının dışına gönderiliyor. Bayram Dağgül'dü kırmızı kart gören yedek kulübesinde yardımcı antrenör. Sonrasında çalan düdükle ilk 45 dakika 1-1'lik eşitlikle tamamlanıyor. İlk yarıda 2 gol Ali Avcısoy ve Taner'in golleriyle ilk yarı skoru 20 Temmuz Mete Adanır'da 1-1, ikinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. Hamitköy atağı çabuk gelişiyor atak. Hasan Akkuyu çok iyi sıyrılıyor savunmadan. Hasan yaptı vuruşunu, güzel bir gol. Golün ismi Hasan Akkuyu, dakikalar 50. Takımını 2-1 öne geçiren isim Hasan Akkuyu oluyor bu bölümde. Hasan ve arkadaşlarının gol sevinci. Teknik patron Ahmet Sakallı ile bu şekilde ekranlara geldi. Türk Ocağı köşe vuruşu kullanıyor. Bakıyorum top filelerde, ıskora denge geliyor. Golün ismi Ali Avcısoy, dakikalar 64. Ali bir kez daha sahnede ıskora eşitlik getiriyor. Hasan Akkuyu'nun golü sonrası Ali çıkıyor sahneye. İzliyoruz golü. Kafalardan seken top Ali Avcısoy olması gereken yerde ıskora bir kez daha denge getiriyor. Skor 2-2 oluyor. Başlayan yeni bir Türk Ocağı atağı. Yine kalabalık adamla gelişiyor atak.
Yapılan orta noktaya doğru ceza alanı dışı plase bir vuruş. Bakıyorum kaleci Emre son anda tokatlıyor. Önemli bir andı ancak sonuç gelmedi. Kaleci Emre kalesinde dikkatli. Pozisyonun önemli isim oluyor. Kullanılan köşe vuruşu. Penaltı noktası üzerine gelen top. Boş pozisyon Emre savunma. Son anda tehlike önlüyor kaleci Emre. İnanılmaz bir pozisyon o noktada. Kaleci Emre kalesinde dikkatli. Pozisyonu da önleyen isim oluyor. 4 gol var maçta, 2-2'lik eşitlik. Savunma arkası Emre çıktı. Kafasıyla karşıladı topu. Boşta kalan top. Bu bölümde Oha destek veriyor hücuma. Yaptığı vuruş kaleci Emre. Emre yine kalesinde dikkatli yatarak topun sahibi oluyor. Emre gole izin vermiyor. Gelişen Hamitköy atağı var. Yine çabuk gelişiyor atak konuk takımdan. Yapılan plase vuruş Cenk son anda tokatlıyor. Bakıyorum top dışarıya gidiyor. Dakikalar 78. Bu kez gole yaklaşan taraf Hamitköy oluyor. Bir başka atak Hamitköy adına. Yine atak çabuk gelişiyor. Gol istiyor konuk takım. Galibiyet düşünüyor bu bölümde. Kalabalık adamla gelişti atak. Yapılan orta ceza alana doğru. Hasan Akkuyu. Hasan rakibine sırmalı düşüncesi. Boş pozisyon yaptı vuruşu, top filelere gidiyor. Golün ismi Hasan Akkuyu. Top filelerde ancak gol geçersiz bu bölümde. Çalan düdük var o noktada Emre Öztaşlı tarafından. Sonrasında ise Hasan'a sarı kartı gösteriyor maçın orta hakemi Emre Öztaşlı. Maçta artık son bölüm. Emre Öztaşlı maç bu kadar diyor. Çalan son düdükle karşılaşma 2-2'lik eşitlikle tamamlanıyor. Bilal geliyor maçın orta hakemi Emre Öztaşlı'nın yanına. Emre Öztaşlı'yla bir şeyler konuşuyor bu bölümde. Bilal maç sonrası çalan düdük sonrası itişmeler var o bölümde. Kaleci Cenk Agit de o noktada. Oyun bu bölümde Mert, kaleci Cenk hepsi o noktada. Mert Cenk'in üzerine gidiyor. Arkadaşları durduruyor o noktada Mert'i. Cenk de bu bölümde soyunma odasının yolunu tutuyor Cenk. Çok sinirli Cenk bu bölümde. İzliyoruz kaleci Cenk Yılmaz. Cenk bu şekilde ekranlara geliyor Cenk'in görüntüleri. Çok sinirli kaleci Cenk. Mert'le başlayan diyalog. Oyunun son bölümü, oyunun son anları bu şekilde ekranlara geliyor. Kaleci Cenk Yılmaz bu şekilde sakinleştirilmeye çalışıyor. Diğer tarafta yine olaylar başlıyor. Maçın bitiş düdüğüyle gerilen oyun, yükselen tansiyon. Ancak sonrasında olaylar büyümeden önleniyor ve karşılaşma 2-2'lik eşitlikle tamamlanıyor.